Gerçekten de buraya işte dört sene oldu. dört sene önce yarım kilo altın parası harcadım. Tam yarım kilo.
Yani şu an bir taklayla dereceye girmeyi son anda kaçıran bir güvercin görüyoruz.
E, na, nasip değilmiş.
Sen seyir kuşu, kupa kuşu ayrımına katılmıyorsun.
Katılmıyorum kesinlikle.
Kuş kuştur diyorsun.
Tabii.
Oyun kuşu oyun kuşudur. Hiç uçurulmamış bir kuşu damızlık yapabilir miyiz? Bu doğru mu yoksa şans eseri mi oldu acaba?
Şimdi biz iki bin yirmi iki kupalarında da aynı kuşu uçuracağım ben.
Evet, herkese yepyeni bir güvercin videosundan selamlar Ala Türkiye YouTube kanalının değerli izleyicileri. Bugün yine Ankara Sincan'da çok kıymetli ustalarımızın yanındayız. Abi öncelikle seni bir tanıyabilir miyiz?
Ümit Döner, aslen Bitlisliyim. Dikmen'de çocukluğum geçti. Yaklaşık on beş yirmi senedir de Sincan'da oturuyorum.
Abi bir de seni tanımak istiyorum.
Yavuz Selim Yüce, <laughs> Ankaralıyım. Sincan'da kuyumculukla uğraşıyorum ben de. Çocukluğumdan beri işte bu güvercinlere sevdamız var. Besliyoruz, bakıyoruz.
Yani şöyle diyeyim, gerçekten buranın bizim en çok hoşumuza giden özelliği şu oldu. Aşağısı ana baba günü kalabalık bir cadde. Sincan'ın göbeği diyebiliriz yani. Lale Meydanı'na çok yakın bir noktadayız.
Evet.
Ve şöyle binanın içine giriyoruz. Teras katına çıkınca orayla alakası kalmıyor.
Çarşının ortasında bir hobi bahçemiz var bizim burada.
Aynen, çarşının ortasında efsane bir yer yapmışsınız.
Evet.
Teras kat zaten binada müstakil. Neredeyse tamamı size ait binanın.
Bize ait, evet.
Çok güzel buraya hedefiniz yapılmış, kümesleriniz yapılmış, oturma alanınızı yapmışsınız. on numara bir yer abi. Evet, şunu da söyleyeyim bu arada sevgili izleyiciler. Bugün burada abilerimizin emek verdiği bir kuşun uçumunu da gerçekleştireceğiz. Bu videomuzda kuş uçumu da var.
İnşallah.
Ee, İnşallah beklediğimiz gibi güzel bir performans yapar diyelim. Hemen izleyicilerimizi daha fazla meraklandırmadan kümeslere geçmek istiyorum.
Tabii.
Bugün ilk olarak bugün uçuracağımız kuşumuzu bir görelim. Bu kuşun şöyle bir hikayesi var. Kupaya attınız. Kupada en son dördüncülüğe oturdu diye belirttiniz.
Evet. Evet.
Bir de başına gelen olumsuz talihsiz bir olay varmış kupa gününden önce. Onu bir anlatır mısınız abi?
Tabii biz bu kuşu kupaya hazırlarken bu kuş bir yaşında erkek kategorisinde uçurduk biz bu kuşu. Kupaya biz yavru büyüttükten sonra ikinci yumurta üzerinde uçuracaktık kuşu aslında. Ama ne oldu? Kuşun yumurtası çıktı. Yavru on beş dakika sonra öldü. E artı kupaya uçurmadan iki gün önce bizim kuşlarımızı uçuran reis arkadaşımız Ertan kuşu biraz geç vakitte kaldırdı. Kuş dışarıda kaldı. Bir gün dışarıda yattı. Öyle bir sıkıntı oldu ama yine biz kuşumuza güvendiğimiz için kupa günü çağırdık, uçurduk. yirmi geçerli sefer yaptı. beş tane geçersiz seferi oldu. Geçersiz seferleri de metrajdan dolayı değil, bir dakika içinde oyuna geldiğinden dolayı sayılmayan seferleri oldu.
İşte geldi mesela, oyuna girdi, alanı ter- terk etmedi ama herhalde iniş seferleri miydi onlar sayılmayanlar?
İniş seferleri değil, yerdeki kuşlar biraz şımarınca kısa mesafede gene oyuna geldi. O oyunları sayılmadı. yüz otuz sekiz buçuk puan mı almıştı herhalde?
Öyle hatırlıyorum ben.
Kaç sefer?
yirmi Geçerli oyunu vardı.
yirmi geçerli oyunu var.
yirmi geçerli.
Tabii tabii yirmi geçerli oyunu vardı. beş tane oyunu sayılmadı. Üçüncüyle arasında bir buçuk puan vardı.
O,
Öbür sayılmayan oyunları sayılmış olsaydı Türkiye Kupası'nda muhtemelen birinci olacaktı.
o talihsizlik olmuş. Bir üçüncülüğü de, ya üçüncülükte sonuçta o da kıymetli bir derece.
Tabii bir buçuk puanla.
Bir buçuk puanla. Yani aslında bir takla diyebilir miyiz?
Tabii bir, tabii bir takla daha atmış olsa olay bitecekti. Üçüncü olacaktı.
Yani şu an bir taklayla dereceye girmeyi son anda kaçıran bir güvercin görüyoruz.
Ee, na, nasip değilmiş. O gün nasip olmadı.
Nasip değilmiş. Yani şöyle diyeyim, Türkiye'de son zamanlarda güvercin kupaları, bu işin bu yarışma, rekabet kısmı çok arttı. Çıta çok üst seviyelere taşınmış vaziyette. Gerçekten herkes de güvercine çok büyük emek harcıyor. Size de başarılar diyeyim abi. İşiniz çok zor.
Al,
Türkiye'de çok iyi kuşçular var çünkü.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bizim işimiz en çok da terasta uçurduğumuz için zor.
Aslında bir de teras kategorisi ayrı bir.
Tabii te, teras biraz teras
He yani olabilir. Çünkü gerçekten de hani burada uçan kuşun yer hakimiyetinin mutlaka olması lazım. Yani kuşta yer hakimiyeti yoksa terasa indirmek mümkün değil yani.
İşin şakası bir yana, şimdi teras kategorisi diye ayırdığın zaman bu sefer bir güvercinin olması gereken standartlarını değiştirip ikinci bir standart olmuş oluyor. Hani şimdi terasa göre o zaman hangisi iyi kuş diye bu sefer insanların kafasında soru işareti olacak. Teras kuşu diyorlar ya, seyir kuşu, kupa kuşu.
Kesinlikle. Evet.
Siz mesela buna katılıyor musunuz?
katılmıyorum ben. Neyden dolayı katılmadığımı söyleyeyim mi?
Kuş.
Şimdi bu kuşu uçuran adam buna seyir kuşu da der.
Tabii tabii.
Çünkü bunun gezmesi var, atması var, mesafesi var. Keyif veren bir kuş, seyir kuşu. Ama çok oynadığı için kupaya da uçacak bir kuş.
İnşallah uçurduğumuz zaman da az sonra göreceğiz.
Evet inşallah abi. Sen seyir kuşu, kupa kuşu ayrımına katılmıyorsun.
Katılmıyorum kesinlikle.
Kuş kuştur diyorsun.
Tabii.
Oyun kuşu oyun kuşudur.
Ya tabii şimdi insanlar şunu söylüyor. Kupa kuşu gelir on metre oynar, yirmi tane oynar. Ben ona karşıyım. Şimdi bu da oynuyor. yirmi tane oynuyor. yirmi metre, otuz metre, kırk metre arası oynayan bir hayvan. E seyir kuşu mu? Seyir kuşu da geziyor. Atması var, fişeği güzel, tempolu, yer hakimiyeti güzel, inişi güzel. Ya benim için hem seyir kuşu hem kupa kuşu. Kuş iyiyse zaten her kategoride iyi kuştur.
Peki Peki size şöyle bir şey sormak istiyorum abi. Şimdi güvercin işinde cevaplaması en zor sorulardan birisi. Çünkü mesela böyle çoğu insan çok arada derede kalıyor ve bunun cevabını bulamıyor. Size göre oyun kuşunda olmazsa olmaz en önemli özellik nedir?
Yer hakimiyeti.
Bu kadar net.
Evet.
Senin için yer hakimiyeti.
Ya şimdi şöyle, ben ben kırk iki yaşındayım. Yaklaşık otuz seneden fazladır bu hayvanlarla içli dışlıyım, besliyorum. Şimdi ben kırk iki yaşında kuş peşinde koşamam. Çatı çatı gezemem. Ben burada uçuruyorsam, benim hedefim buradaysa kuş en fazla bu terasın içine inmeli. Kalkıp karşı çatıya inip bir saat ben onun gelmesini bekleyemem. Öbür hatalar zamanla telafi edilir.
Kesinlikle.
Yani ta,
Antrenmanla düzeltebilirsin diyorsun.
İyi bir seyisle yani olur.
ya şi, Şimdi şöyle bir şey var. Yer hakimiyetinde hayvan bir kere dışarıya düştüğü zaman zor ya. Yok açlıkla terbiye edeyim, yok bilmem ne yapayım. Kaç gün açlıkla terbiye edeceksin? Üç gün. E dördüncü günü gene uçuracaksın, beşinci günü gene uçuracaksın.
Doğru doğru. En ufak bir hatada yine o şey yapacak eski.
Şimdi oyun kuşunda bana göre bir hayvanın ayağı alıştığı zaman, başka yere indiği zaman sürekli iner. Önüne geçemez. Bu kesin bana göre.
Sen abi ne diyorsun?
Ben ortağıma katılıyorum. Zaten ben ona her zaman usta diye hitap ediyorum.
<laughs> Allah razı olsun.
Yani oyun kuşu kalktığı yerden indiği zaman Yerine inecek abi.
Takla.
Yani bu olmazsa olmaz yani.
Peki sıralayalım mı abi? Birincisi en önemli dedin, yer hakimiyeti. İkincisi ne gelir abi?
Yapışmayacak.
Taklalı inecek.
Taklasız gelip de yabani gibi inmeyecek hayvan. Ondan herkes nefret eder. O kadar şimdi bu kuşu uçuruyorum ben. E geliyor yirmi tane oynuyor. Tamam, her şey güzel, hoş. E inerken de bir tane atman gerekiyor. Senin özelliğin bu. Yapman gereken bu aslında.
Oyun kuşusun sen ya. İnerken takla atacaksın. Ya olmazsa olmaz yani.
Hani ben büyük konuşmuyorum bu tür konularda. Benim kümesimde de belki çıkabilir konan kuş. Kanat elleyen kuş da çıkabilir. Hata yapan kuş da çıkabilir. Ama ortağım bilir, ben affetmem. İlk gelene hediye ederim, gider.
Eğer ortağım olmasaydı <laughs> bizim şu an bak kümeslerimizin büyüklüğünü gördün. İşte yerlerimizi gördün. İşte bakıcı kuşlarımızı, uçum kümesini, damızlık kümesimizi. Biz buraya istesek iki yüz tane kuşu koyabiliriz. Ama kümesimize baktığın zaman bizde şu an işte dört çift damızlık var. Bu kadar. Yani kuş çoğaltmıyoruz. Çünkü benim ortağım acımasız. Gerçekten de eğer bir kuşta bir hata varsa gitti abi. Burada hiçbir gün bekletmiyor. Bana kalsa burada iki yüz tane kuş olurdu. Ortağım affetmez. Öyle söyleyeyim.
Sizin peki görev dağılımınız nasıl oluyor abi burada?
Bizim görev dağılımımız nasıl oluyor? Kışın ben fazla gelemiyorum. Hafta sonları geliyorum, cumartesi, pazar. Ortağım yazın hafta içi uçurabiliyor, yavruları falan hazırlıyor. Onun dışında Ertan geliyor arkadaşım. Sağ olsun kupaya da onun sayesinde uçurduk, o hazırladı. Bir arkadaşımız daha var, o bugün burada değil, Mustafa Şenyürek. O da otobüs şoförü kendisi. Onun da vakti oluyor yazın. Gündüzdeyken öğlen on iki bir gibi işi bitiyor, geliyor, o uçuruyor. Yazın da akşamları ben geliyorum saat altıda yedide.
Yani böyle herkesin net bir görevi yok. Herkes birbirine mümkün olduğunca yardımcı olarak, herkes bir işin ucundan tutarak burada bu hobiyi sürdürüyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Ya zaten uçurmaya başladığımız zaman her şey oturuyor, sıralanıyor. Şimdi o ortağım yavruyu uçurduğu zaman, başlattığı zaman araya Ertan giriyor. Ertan teke alıyor. Ertan'ın işi olduğu zaman Mustafa oluyor. Yazın da zaten altıda yedide ben geliyorum, ben devralıyorum. Yani çok güzel bir uyum var aslında.
Maşallah abi. Allah Allah birlik beraberliğinizi
Birbirimizi tamamlıyoruz ya. Şöyle gerçekten.
Amin,
bozmasın abi.
Amin inşallah.
amin.
Peki şimdi bu elimizdeki kuşa da hazır tutarken birazcık değinelim mi abi?
Tabii.
Hikayesi nedir? Özellikle sizin için manevi değer taşıma sebebi nedir?
Bu bizim kuşlarımızın torununun yavrusu. Yani bizim uçurduğumuz kuş torununun yavrusu.
Yavrusu.
Yanar Döner Perçemli'nin oğlunun yavrusunun yavrusu. Yani tabii tabii şimdi insanlar aynen öyle.
Üçüncü kuşak. Yo, dördüncü kuşak.
Torununun yavrusu. E Zaten biz bu kuşları besliyoruz. Başka kuş gördüğünüz gibi yok kümeste. Beslediğimiz kuşlar bir soy kuş.
Kaç tane var abi burada güvercin?
on sekiz tane falan var.
on sekiz tane aslında normal bir rakam.
Tabii tabii on sekiz tane. sekiz ya da on tane damızlığımız var. Eşe atmadığımız iki üç tane dişimiz var boşta. O da Elimizdeki erkekleri kaybettik. Nasıl? İşte bir erkeğimiz vardı. Bunun yumurta kardeşi vardı. Onu da hazırlıyorduk. O da atmaca kurbanı oldu. Bir erkek kardeşi de geçen hafta ben burada yabaniyi kovalarken tezdi gitti, çıkmadı.
Herhalde kuş sayısını çoğaltmama sebebiniz gücümüzün yettiği kadar, uçurmaya vaktin olduğu kadar
Aslında şöyle diyelim, iyisine hizmet etmek. Kendimizi yormanın anlamı yok yani. Kuşlarımız zaten iyi. Yani çoğaltmanın onunla bununla falan zaten kuşlarımızın altından çıkanlar gerçekten de oynuyor.
sizi de tatmin ediyor, yetiyor size de.
Bizi de tatmin ediyor.
Tabii tabii.
Aynen öyle. O yüzden çoğaltmaya gerek yok.
Kesinlikle.
Arayış içine girmeye gerek yok yani.
Bir de işin aslı iyi kuş kolay kolay çoğalmaz. Başına hep iş gelir. Bak kardeşin atmaca aldı, öbür öbür kardeşi yerden tezdi çıkmadı.
Nazlı olur diyorsun.
Bir kardeşi arkadaş yabani kovalarken ayağını kırdı, gördünüz, kırılmış ayağı.
Evet.
Yani iyi kuşun başına her zaman iş gelir.
Bir tanesinin kanadını atmaca vurmuş.
Kanı atmaca vuruyor, onu ikiye böldü, kolsuz. Onu Son Samuray koyduk ismini.
Son samuray.
Tabii Son Samuray, çünkü biz gittik Elmadan da arkadaşımıza vermiştik biz o kuşu. O orada uçuruyordu, bizi davet etti abi gelin izleyin diye. O da ekeydi. Ben burada damızlığa kestim. Onun yılbaşı gecesi kuşları çalındı. Aradı, çok ef- efkarlıydı. Biraz dert yanıyordu.
<laughs>
Kıyamadım. Kendime kestiğim damızlığı gel götür dedi.
Yavuz dedi. O arkadaşımızın adı da Yavuz. Yavuz'un dedi kuşlarını çalmışlar dedi. Ne yapalım dedi. Ben de en güzeli yakışır dedim. O da damızlığa ayırdığımız bir
Budur.
Kendime kestiğim
çift yavruyu ayırdık.
on numara, on numara örnek davranış abi.
damızlıktı, verdim.
Tebrik ederim bu şeyden dolayı.
Ya kuş hiçbir zaman bizim arkadaşlarımızdan daha önde gelmez.
Peki abi yine bundan devam etmek istiyorum. Genelde ne yapıyor? Bugün ne yapar abi?
Genelde ne yapıyor? Bunlar e, yavruluklarında uzun mesafe yapan kuşlar. Yani e, hani kuşçular biraz abartmayı sever ama ben abartmıyorum. Çünkü bir sincan izledik kuşumuzu. Yavruyken elli, altmış, yetmiş metre mesafeleri bulan bir hayvandı ama on altı on yedi adet falan oynuyordu.
Evet, o civardaydı.
Ekeliğinde de yirmi beş otuz metre arası standart oynayan hayvanlar. En kötü gene yirmi tane oynuyorlar ekeliklerinde.
Zaten yirmi tane oynayarak da onda işte kupada
Maşallah.
Tabii.
yazdırdığı puanlardan
Evet.
Yani kupada da yirmi tane oynadı.
ispatı yani.
beşi de sayılmadı.
Yavuz abi bana bir hikaye anlattın abi. Ondan bahsetmek istiyorum. Dedin ki bir gün burada bir kuş uçurduk. Sonra iddialaştık dedin. Telefon çalma mevzusu. Onu bir anlatır mısın abi?
Bundan sanırım iki veya üç sene önceydi. İşte bir gök yavru uçuruyorduk burada. Yine Ümit işten gelmesine yakın on on beş dakika önce ben kuşu kaldırdım, uçurdum. Ortağım gelecek, kanadı falan hazırlanacak. Neyse ortağım geldi. Kuş da maşallah o gün gerçekten de böyle hani yine abartmayayım da. Yani yetmiş metre civarında falan oynuyor genelde oyunları. O da on beş ile yirmi arasında oynuyor. Yavru, hızlı hayvan zaten. Bir de ip gibi maşallah var yani. Neyse hemen yakınımızda isim vermemde şey yok. Şahin abi ve Serdar diye bir arkadaşımız var. Serdar Özsoy. Kuş güzel oynuyor. Bizim ortak dedi ki ya dedi şimdi bu civarda dedi bu kuşu izleyen yok mu dedi. Yani bizim arkadaşlardan falan dedi.
Koca Sincan'ın göbeğinde değil mi?
Bak gör dedi şimdi eğer dedi Gerçekten de kuşu izliyorlarsa dedi ve içlerinde kötülük yoksa dedi arayacaklar dedi. Bak gör telefonuna dedi. Sanki söylemiş, tembihlemiş gibi. on saniye on beş saniye geçti, telefon çaldı. Baktım Serdar arıyor. Açtım telefonu. Buyur Serdar'ım dedim. Dedi ki ya Yavuz abi dedi. O e, Yavuz Selim ismi benim. Hani bazıları Yavuz bazıları Selim diye hitap ediyor. İki isim karışmasın. Ya Yavuz abi dedi. Tebrik etmek için aradım dedi. Maşallah dedi. O ne gidiyor öyle dedi. Biz de onur olduk tabii. Arkadaşlarımız buradan gerçekten iyi niyetli arkadaşlarımız. Ben dedi hayatımda böyle uzun giden, düz giden bir kuş görmedim dedi. Abi anneyi babayı bırakın başka kuş falan. Hadi o da bize kendince nasihat veriyor ama zaten daha iyileri var yani.
<laughs>
Gerçekten de daha iyileri var.
Yani
O kuşa da daha ilerleyen haftalarda buraya gelen bir arkadaşımız havada görünce talip oldu. Bizden aldı.
Hepsini aldı. Bütün
Aynı he, o
güle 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 güle
soyunu aldı.
evet. O kuşun annesini de geldi satın aldı.
beslesin.
Kendini de satın aldı.
Sırayla mı aldı?
Erkek kardeşini de satın aldı.
Tabii hepsini aldı.
Hepsini sırayla satın aldı.
He.
Bütün kardeşlerin hepsini aldı.
Ümit abi şimdi bugün uçuracağımız kuşun babası elimizde.
Evet.
Bunun hikayesi nedir abi?
Evet, evet. Bunun hikayesi dedeyi ebeye Ramazan abi var bizim uzman çavuş Ramazan Uludağ. On vuruyor ikisini birbirine eş ediyor. Onlardan bir erkek yavru alıyor bunun babası. O öldü. Onu da gökbeneklilerden bir dişiye vuruyor, bu çıkıyor. Bunu da hiç uçurmuyoruz. Uçurmadan damızlık yaptı bunu.
Bunu hiç uçurmadınız mı şimdiye kadar?
Hayır hayır, kesinlikle bir tur atmışlığı yok. Gökyüzü görmüşlüğü yok bunun.
Yani konu şeye geliyor o zaman. Şimdi hiç uçurmadığın kuşun yavrusunu uçurdun ve kupada dereceye girdin.
Evet.
Dördüncü oldun. Yani bu durumda hiç uçurulmamış bir kuşu damızlık yapabilir miyiz? Bu doğru mu yoksa şans eseri mi oldu acaba?
Şimdi bizim kuşlar yaklaşık yirmi yirmi beş senelik bir soy. Çok eski bir soy. Şimdi biz kuşlarımızın genini, soyunu bildiğimiz için uçurmamıza gerek duymadığımız kuşlar oluyor kümesimizde.
Ama mümkün olduğunca yine de uçurmak gerekiyor tabii, değil mi?
Ya genelde uçurmak gerekiyor ama kan olması için de bir takım kuşlara kıyamıyoruz uçurmaya.
Değil mi? Ya giderse ki e, genelde de mutlaka gelir yani,
Genelde başına iş geliyor.
İyi kuşun başına iş geliyor.
genelde değil.
Evet.
İyi kuşun başına iş geliyor. Şimdi bunu desen ki ya uçurayım desen çok hoşuna giden bir şey olsa atmaca gelecek. Hiçbirini almayacak, onu alacak.
Aynen öyle. Bir de babası öldü bunun. Yani kimisi şöyle diyor, uçmadan damızlık olmaz diyor. Tamam, doğru söylüyorlar. Hemfikiriz, katılıyorum söyleyen arkadaşlara. Ama yalnız bir takım kuşlar da uçurmadan damızlık yapabiliyoruz. Çünkü soyunu biliyoruz, ırkını, genini, her şeyini biliyoruz. Biz bunların bazılarını uçurmuyoruz ama bizde sıkıntı ne olur? Uçurmadığımız kuş en fazla biraz taklalı olur. Aldığımız yavruda da onu görürüz zaten.
Konu şuraya geliyor. Biz Ala Türkiye YouTube kanalı olarak zaten her fikire, her görüşe saygımız var. Çünkü her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır abi. Sen ben bu şekilde yapıyorum dersin, o bu şekilde yapar. Sonuçta o güvercin oyun kuşunun bir standardı, bir kabullenilmiş, bilinen bir standardı var ya. O standardın dışına çıkmamak lazım. Yani biraz önce konuştuğumuz muhabbet aslında işte taklasız inse olur mu? Olmaz. Yani <laughs> ondan sonra ne bileyim işte yan binaya inse olur mu?
Olmaz yani.
Olmaz. Mesela bunları aşmadığın sürece aslında dediğiniz gibi de olabilir.
Tabii.
Dediğim gibi her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Özellikle abi bugün değinmek istediğim bir konu daha var. Sizin buraya harcadığınız emek. Onunla ilgili de senin söyleyecek çok şeyin var abi.
Aslında ona da ben şöyle başlayayım. Hani az önce sohbet Sohbetimizde onu değinmedim. Ümit benim çocukluk arkadaşım. Ben burada çatı arasında bir kümeste hiç uçurmadan kuşlara bakıyordum. Kapalıydı burası. Ümit benim çocukluk arkadaşım. Ümit'in de iyi kuş beslediğini biliyorum. Ümit'in bir gün kapısını çaldım. Dedim ki, hatta iş yerimi ziyarete gelmişti.
Hmm.
Dedim ki Ümit'im yani şöyle derme çatma kötü kuşlara bakıyoruz dedim. Senin kuşların bize yakışmaz mı dedim. O da dedi ki Yavuz'un baş tacısın. Kümesim işte burada. İstediğin zaman buyur gel, istediğini al dedi. Gerçekten de ben de işte müsait olduğu bir gün gittim kapısına. Açtı yavru kümesini, çıkarttı. Yavuzum dedi, seç beğen dedi, istediğini al dedi.
Senin de tabii gözün bayram etti.
Ya şimdi ben de yine onun fikrini almak istedim. Yavuzum zaten bu kuşların hepsi aynı dedi. İstediğini, yakıştırdığını, yakıştırdığını al dedi. O zamanlar biz beraber kuş beslemiyorduk. Ayrı ayrı besliyorduk. Ondan sonra işte Ümit'in kuş beslediği yerle alakalı sıkıntıları çıktı. Yavuz dedi ben yani ya kuşları götüreceğim evde bakacağım.
Sana vereceğim.
Ya sana vereceğim.
<laughs> Aynen.
Emanet duracak ya da beraber besleyeceğiz dedi. Benim de işime geldi. Nasıl işime geldi? Ümit zaten sevdiğim bir arkadaşım. Ondan sonra dedim ki o zaman ortağız dedim. Yani sıkıntı yok. Benim de işte burada bir bu terasta bir işte yalandan kuş besliyordum yani. Sonra biz burayı
Tabii bu kadar yapılı değildi o zaman
Yok yok,
tabii tabii hiç
herhalde burası.
çatıydı.
değildi yani.
Çatı arasıydı.
Burası evet öyle çok şey değildi, detaylı değildi. Sonra ya Allah bismillah dedik, gözü kararttık. Gerçekten de buraya işte dört sene oldu. dört sene önce yarım kilo altın parası harcadım. Tam yarım kilo. O zamanki tabii altının fiyatıyla şimdiki altın fiyatları bir değil ama ben mesleğim icabı araba alıyorum, kaç kilo altın verdim. Ev alıyorum, kaç kilo altın verdim. Bir ticaret yapıyorum, ne kadar altın. O zaman da hesapladık, kalem kalem yazdık. Yarım kilo altın parası harcadık, bu hale getirdik ve kendimiz çalıştık. Mesleri kendimiz kaynattık, yuvalıkları kendimiz yaptık. Buraya çok güzel işte bir yalıtımını yaptık. Biz de ne yaptık? Bir ortaklık yaptık. Bir güç birlikteliği yaptık. Çok şükür ben şu anki halimizde memnunum. Kuşumdan da memnunum, ortağımdan da memnunum. Allah razı olsun.
Maşallah abi. O zaman abi bu güzel kümeslerinizde emeklerinizin karşılığı olarak sizi gururlandıran o meşhur kuşunuzu şimdi atalım, izleyelim bakalım. İzleyicilerimizle beraber izleyelim.
Tabii.
Hayırlısı olsun diyelim. Sendeyiz abi.
İnşallah. <laughs> Yani biz kuşumuza her zaman güveniyoruz. Bizi de yolda bırakmayacağını düşünüyoruz.
İnşallah güzel bir güvercin uçumu sizi bekliyor. İyi seyirler.
Ertan baksana su kaynadıysa kettle'a koyuver.
Gelsin bir şey olmazsa geliyor. Ama işte geldi.
Yürü atla. Arkamızdan geldik sen ya.
Hmm.
Girdi.
Sizin
Gördüğünü besleyecek.
böyle biraz kendine gel lan.
Buradan şunu sokuyoruz, kilitliyoruz.
Gel.
Ha şöyle kendine geliyor biraz bak ha.
Evet, yeni yeni geliyor kendine.
Yürü kızım yürü ha.
Maşallah bir metreye girdi.
iki metrenin altına giriyor zaten hayvanlar.
bir metreye girdi. Hatta biraz zorları var. üç dakika fişek yapıyor rahat.
Ama yavaş gidiyor.
Durun.
Yoksa kuş çatlar üç dakikada.
Bende ala vardı.
Taklatmıyor kızgınlıktan Ertan. Taklatmıyor kızgınlık.
Ya.
Patlattı mı kuşu?
Eee kuş patladı.
Ha, hep böyle olmuş. Kuşu patlattı. Bozkirli kanat salladı, ona patlattı. Şuradan girdi.
İn.
İndi mi? Ha, indi.
He indi indi.
İyi lan.
Ha.
Bence de.
Evet sevgili izleyiciler, kuşumuz indi. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü bizim Ala Türkiye YouTube kanalında izlediğimiz güzel kuşlardan birisiydi. Emeğinize sağlık öncelikle abi. Siz performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Performansı eke kuş olduğu için bizim için bir tık aşağıda. Niye aşağıda? Hem ensede kuş gördünüz kendinizde. E, yumurta yok altında. E, bir haftadır da ensedeler eşleşiyorlar. Ensede olduğu halde bu performansı sergiledi. Normalde yumurta üstünde uçurmuş olsak biraz daha tat verirdi.
Ama ben şöyle değerlendiriyorum.
Şimdi siz, sizin bildiğiniz kuş, daha önce belki çok iyi performanslarını da seyrettiniz. İzleyicilerimiz ilk kez seyrediyor kuşu. Ama kuşun şöyle bir özelliği var. Gelecek vaat ediyor ve potansiyelini ifade edebilen bir kuş. Hani izlediği zaman büyük ihtimal izleyicilerimiz de söyleyecektir. Hani antrenmanla, doğru bir zamanlamayla, iyi bir seyislikle çok güzel bir kuş haline zamanla gelecektir.
Muhtemelen öyle olacak. Öyle olacağına inanıyoruz.
Disiplinle diyelim abi. Hatta hepsini topladığın zaman disipline bağlanıyor konu.
Tabii kes Kesinlikle, çünkü kuş daha hazır olmayan bir kuş. Kupa uçumları başladığı zaman yine Türkiye kupalarına aynı kuşu kaldıracağız. Bir aksilik olmazsa, kuşun başına herhangi bir iş gelmez ise yine bu kuşu bir daha kupaya uçuracağız.
İkinci kez.
Tabii tabii işte zaten eke kuşumuz. Şimdi insanlar bir ay on beş gün oynadığı zaman kesiyorlar. Bizim öyle bir alışkanlığımız yok. Biz sürekli uçuruyoruz kuşu. Şimdi bu kuş bu kupada da Allah nasip ederse dediğim gibi uçacak. Ondan sonra belki damızlık olacak.
Peki abi iki bin yirmi birde kupaya atıp dördüncü olan kuşunu, dördüncülükle dereceye giren kuşunu bu sene bir daha kupaya atacaksın. Aynı kuşta bu kadar ısrarcı olma sebebin nedir abi?
Ya birincisi kuşuma güveniyorum. Daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum. İlk üçe de gireceğine inanıyorum. E, geçenki kupada biraz sıkıntılı bir süreç oldu. Bir de zaman çok kısaydı. Yani kupa bitimine kısa bir zaman kalmıştı. Kışın ortasıydı. Gün günü tutmuyordu.
Hava şartları evet uygun değildi.
Yağmur, rüzgar, fırtına, kar. Ne oldu? Biz gene kuşumuza güvendik. Hatta kupaya uçurduğumuz günü sabah öğlene kadar yağış vardı. Yağmur vardı. İnce ince yağarken yağmur biz kuşumuzu kupaya kaldırdık. Şimdi bir daha kaldıracağız. iki bin yirmi iki kupalarına eğer Allah nasip ederse kuşumuzun başına herhangi bir iş gelmese, işte atmacası var, hastalığı var, kaybolması var, dışarıya düşebilir de kuşumuz. Bu tür negatif sonuçlarla karşılaşırsak uçuramayız. Ama öbür türlü muhtemelen iki bin yirmi iki kupalarında da aynı kuşu uçuracağım ben. Eke kategorisinde yine zaten iki yaşında olacak.
Eke bir kuş uçurduğunuz için de ayrıca tebrik ederim abi. Zaten o da artık iyi bir cesaret haline geldi yani. Eke kuş çünkü çok fazla uçuran herhalde yok yanlış bilmiyorsam.
Genelde kupalarda yavru kuş uçurmayı severler. Biraz daha ateşli olduğu için.
Ateşli olduğu için.
Şimdi bizim kuşlarımız yavruken de uçup oynayan hayvanlar, ekeyken de uçup oynayan hayvanlar. Biz uçurduğumuz kuşların başına herhangi bir sıkıntı gelmediği sürece güveniyoruz. Bir aksilik de olmazsa Allah nasip ederse iki bin iki kupalarında da aynı kuşu da kaldıracağız. Kaç hak yazıldık? Bir kupaya üç hak yazıldık. Farklı bir kupaya da iki hak yazıldık. İkisi de Türkiye Kupası.
Bir de şu, bir de yanlış anlaşılma gibi olmasın. Sanki başka kuş yok da onu uçuruyormuş gibi değil.
Yo yo.
Kuşlarımızın hepsi de aynı. Yani gerçekten de aynı. Yani sadece o kuşa bel bağlamadık yani. Onu da öyle düşün.
Şey, dedi ya farklı kuşlarla da katılacağız diye. Ondan sordum kaç hak yazıldınız. Her birini farklı kuşlarla mı şey yapacaksınız yoksa?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Biz tamam bu kuşumuzu şu anda hazır olduğu için yavrudan yavruda yumurta, ikinci yumurtada uçuracağız, hazırlayacağız. Ama o esnada farklı bir yavru Başlayabilir. Daha ateşli, daha güzel, daha farklı bir yavru başlayabilir. O zaman onu kenara alır, ağırlığı ona veririm.
Aynen öyle.
Belli de olmaz diyorsun değil mi?
Tabii ki de.
Evet.
Tabii tabii belli olmaz şimdi, çıkacak yavrulara bağlı.
O zaman abi ben size başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür.
Buradan izleyicilerimiz de umarım uçan kuşumuzu beğenmişlerdir. Çünkü bizden çok istiyorlar. Uçan kuş çekin, güvercin videosu çekin diye çok istiyorlar bizden. Zaten şöyle her cumartesi Ala Türkiye YouTube kanalında yepyeni güvercin videolarını yayınlamaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Ankara'dan çıktık, Iğdır'a kadar, Kars'a kadar gittik. Değerli izleyicilerimizle oradaki kuşçuları buluşturmak için Ala Türkiye YouTube kanalı olarak, ekip olarak çok büyük emekler harcıyoruz. Sizden de ricamız bizim bu emeğimize karşılık çok ufak bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip olumlu veya olumsuz saygı çerçevesi içerisinde yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeniz olacak. Ben şimdiden herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin abi, teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. Sizinle tanıştık. Memnun olduk. Gerçekten de keyif aldım, zevk aldım. Zaten kanalınızı da gerçekten de çok seviyorum. Çünkü kuş camiasına bence siz bir vizyon kazandırdınız. Ben öyle olduğuna inanıyorum.
Estağfurullah, estağfurullah abi.
E, keyifle izliyorum videolarınızı. Takip ediyorum. Bekliyorum yeni videolar gelmesini. E, inşallah biz de şimdi kendi videomuzu bekleyeceğiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sizlere teşekkür ediyorum.
Ya şöyle, camiaya vizyon kazandırmaktan ziyade elimizden geldiğince bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Teknik konuda elimizde yeteneğimiz, imkanlarımız var. Güvercin camiasına hizmet etmek için de bunu sonuna kadar kullanıyoruz. Kameralarımızla, teknik donanımlarımızla, ofisimizde dört beş kişi yedi yirmi dört bu işe emek harcıyoruz. Dediğim gibi izleyicilerimizden de onlardan nacizane bize destek olmalarını bekliyoruz. Ben de burada bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum abi. Kameranın arkasında, işlerin organizasyonunda, koordinasyonunda Alihan Erbaş, gideceğimiz kuşçuları, abilerimizi, kardeşlerimizi ayarlayan Osman Erbaş, yine kurgu montajda, yine kamerada Soner Şeylan, sosyal medyamıza bakan Anılcan Erbaş ve ben Harun Köybaşı. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.